Özdeş, sulanmış bitkiler, saksı bitkileri ve sinekler ile hazırlanan düzenekler aşağıda verilmiştir. Buna göre bu düzeneklerin hangilerinde kesinlikle fotosentez yapılır? Kalsiyum dioksit iyi bir karbondioksit tutucudur. Birinci düzeneye baktığımızda bize kesinlikle fotosentezin olduğu bir durumu söylemiş. Burada sinekten karbondioksit açığa çıkacaktır. Ve karbondioksiti bitki alıp oksijen gazı verecektir. Oksijen sonrası sinekten çıkan karbondioksitin bir kısmını da kalsiyum dioksit yani karbondioksit tutucu alacağı için burada fotosentez hızı olabildiğince düşük olacaktır. Tabii bu bitkinin sulandığı bir şartta ve ışığın geldiği şartlarda geçerlidir. İkinci ortamda karanlık ortam olduğu bahsedilmiş. Burada karanlık ortamda sinekten karbondioksit gazı açığa çıkacaktır. Bitkide solunum yaptığı için oksijenli solunum dolayısıyla burada da yine bitkiden karbondioksit gazı açığa çıkar diyebiliriz. Çünkü karanlık ortamda bitkiler karbondioksit gazı açığa çıkarmaktadır. 3'te ışık gelmektedir bitkiye ve bu güneş ışığıyla bitki sinekten aldığı karbondioksitle fotosentez yaparak ortama oksijen olarak verecektir. 4'te bitki yine sinek karbondioksiti bitkiye verdiğinde ve bitki de fotosentez yaparak burada oksijen gazını açığa çıkaracaktır. Şimdi 3 ve 4'te kesinlikle fotosentez yapıldığını görmekteyiz. Fakat karanlık ortamda fotosentez gerçekleşmez. Işık olması gerekir. O yüzden 2'yi kesinlikle almayacağız. 1'e baktığımızda ise ortamda ışık olup olmadığını bilmiyoruz. Bize bilgi verilmemiş. O nedenle 3-4 olması lazım. Cevabımız C şıkkıdır.